Herkese merhaba. Ben Resul Bulut. Bugün Türkiye Basketbol Ligi ve İspanya Ligi'nden seçtiğim toplam 5 karşılaşmayı sizler için yorumlayacağım. Maçlara geçmeden önce eğer hala kanalıma abone olmadıysanız tek tıkla kanalıma abone olup videoları da beğenmeyi unutmayın. Böylece daha fazla kişiye ulaşabiliriz. Dün müsait olamadığım için video paylaşımı yapamamıştım. Cuma günü çift maç fikstürünü çok güzel bir şekilde tamamlamıştık. Olympiakos Anadolu Efes maçı günün teklisi olarak öne çıkardığım mücadeleydi ve Olympiakos ilk yarı 40.5 üst tercihimiz başarılı olmuştu. Günün ikilisi olarak ise Monaco Real Madrid mücadelesinde 160.5 üst, Baskonia Panathinaikos mücadelesinde ise Baskonia 84.5 üst tercihim vardı. Günün ikilisi de kazandı. Aslında tulum çıkartmaya da çok yaklaşmıştık. Fakat Olympiakos Anadolu Efes mücadelesi bir türlü o tempoyu kazanmadığı için Olympiakos 81.5 üst seçimi başarılı olmadı ama sorun değil. Çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Günün teklisi serimiz devam ediyor. Son 8 günün teklisi kazandı. Son 12 günün teklisinin 11'i kazandı. Son 22 günün teklisinin 19'u kazandı. Umarım bu şekilde devam edebiliriz. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden günün maçlarına geçelim. Bugünkü ilk karşılaşmamız Büyükçekmece Gaziantep Basketbol. Bu mücadele saat 13'te başlayacak. Büyükçekmece kendi evinde Beşiktaş ve Tofaş karşısında aldığı kritik galibiyetlerin ardından geçtiğimiz hafta Ataşehir'de Fenerbahçe deplasmanında güçlü rakibine diş geçiremedi. Dışarıdan çok düşük yüzdeye şut attılar. Jordan Crawford, Brian Weber ve Martina Sainz üçlüsünden gelen toplam 51 sayı galibiyet için yeterli olmadı. Aslında sürekli skorun içinde kalmayı başarsalar da belirttiğim gibi dışarıdan bir türlü o istedikleri ritmi bulamadıkları için mağlubiyet kaçınılmaz oldu. Gaziantep ise Darüşşafaka ve Bursaspor deplasmanında kazanabileceği maçları kaybettikten sonra geçen hafta iç sahada beni de yanıltmayarak Bahçeşehir Koleji'ni mağlup etmeyi başardı ve derin bir nefes aldı. Top kayıplarını kontrol ettiler. John Egbunu bu sezonki en iyi maçını oynadı. Codi Miller-McIntyre da yine triple double'a yakın istatistiklere ulaştı. İki takım için de hedef maç. İki takımın da ligde 6'şer galibiyetleri bulunuyor. Aslında Gaziantep sezonu çok daha farklı hedeflerle başlamıştı ama sezon başında yaşanan sakatlık problemleri ve bir türlü istedikleri çıkışı yakalayamadıkları için onlar da şu anda düşme potasında yer alıyor. Fakat son dönemde alınan sonuçlardan bağımsız daha iyi basketbol oynadıklarını söyleyebiliriz. Sakatların dönüşüyle beraber işleri biraz daha toparladılar. Karşıyaka, Efes ve Bursaspor deplasmanlarında kazanabilecekleri maçı kaybetmişlerdi. Büyükçekmece kendi evinde kazanmak için yine tempoyu yukarıya çekmek isteyecektir. Gaziantep son dönemde daha iyi hücum performansı ortaya koyuyor. Ben iki takımın da hücum tarafında maça iyi başlangıç yapacağını tahmin ediyorum. Özellikle ilk yarıda yüksek skor görebileceğimizi düşünüyorum. Önerim ilk yarı toplam sayı 79.5 üst olacak. Sıradaki maçımız Konyaspor Fenerbahçe. Bu mücadele saat 15.30'da başlayacak. Ev sahibi Konyaspor son 9 karşılaşmada 7 mağlubiyet aldı. Düşme tehlikesini son dönemde çok fazla yakından hissetmeye başladılar. Beşiktaş karşısında iç sahada hedef maçı kaybetmelerinin ardından geçtiğimiz hafta çok önemli eksiklerle çıktıkları Tofaş deplasmanında da mağlubiyetten kaçamadılar. Aslında ikinci yarıda 14 sayı farktan geri gelerek öne de geçmelerine rağmen sonunu getiremediler. Raşit Süleyman ve Alex Perez'den gelen toplam 47 sayılık katkı galibiyet için yeterli olmadı. Jordan Morgan'ın sakatlık problemi devam ediyor. Gerald Eden'in de bu karşılaşmada oynama durumu yine belirsiz. Gavin Schilling'i kadroya kattılar. Fenerbahçe ise Türk Telekom ve Merkezefendi mağlubiyetleri sonrası ligde 6 maçlık yeni bir galibiyet serisi yakaladı. Bursaspor deplasmanında aldıkları net galibiyetin ardından Bahçeşehir Koleji karşısında zorlansalar da hata yapmamışlardı. Geçtiğimiz hafta Büyükçekmece karşısında da rakibi ikinci yarıda düşük skorda tutarak çift taneli bir farkla kazandılar. Hafta içi Euroleague'de çift maç fikstürünün ilk ayağında Olympiakos'a karşı aldıkları ağır yenilginin ardından Cuma günü Alba Berlin'i farklı geçerek moral buldular. Fenerbahçe özellikle Euroleague'de son dönemde istikrarsız bir performans ortaya koysa da Euroleague maçlarını ligde pek fazla referans almamak lazım. Ligde iyi gidiyorlar ve kadro kalitesi de zaten birçok takıma karşı ağır basıyorlar. Konyaspor'da başta da belirttiğim gibi Jordan Morgan takımının en önemli oyuncularından bir tanesi, sakatlığı nedeniyle bu karşılaşmada da forma giyemeyecek. Ayrıca Gerald Eden'in de oynama durumu maç saatinde belli olacak. Alınan sonuçlardan bağımsız, hatta eksiklerden bağımsız Konyaspor son dönemde oyun olarak sezon başındaki performansının çok uzağında. Fenerbahçe'nin de nasıl bir rotasyonla çıkacağını kestirmek kolay değil. Fenerbahçe'nin de nasıl bir yabancı rotasyonla çıkacağını kestirmek kolay değil. Fakat ben bu deplasmanda sorun yaşayacaklarını sanmıyorum. Fenerbahçe'den çift taneli bir fark bekliyorum. Önerim eksi 9.5 handikaptan maç sonu 2 olacak. Bir sonraki maçımız Bursaspor Merkezefendi. Bu mücadele saat 18'de başlayacak.
Bursaspor Fenerbahçe mağlubiyetinin ardından yine iç sahada Gaziantep karşısında ikinci yarıda 17 sayı farktan geri gelerek kazanmıştı. Geçtiğimiz hafta Türk Telekom deplasmanında bu sezonun en ağır mağlubiyetini aldılar. Hücum tarafında çok kötü bir maç çıkarttılar. Çok fazla top kaybı yapmalarının yanı sıra reboundlarda da problem yaşadılar. Yeni transfer Aubrey Dawkins ilk maçında 21 sayılık performansıyla öne çıktı fakat diğer oyunculardan destek gelmedi. Son maçlarda etkisiz kalan Onur Alp Bitim'in bir an önce toparlanması gerekiyor ki onun performansı bu takım için çok önemli taşıyor. Merkez Efendi ise Anadolu Efes ve Petkim mağlubiyetleri sonrası geçen hafta iç sahada Darüşşafaka'yı mağlup etmeyi başardı. Aslında çok ilginç maç oldu. Son çeyreğe 18 sayı farklı önde girdi Merkez Efendi. Sonrasında rakibin geri dönüşüne izin verdi. Hatta maç sonunda geri düştü. Daha sonra Ayberk'in üçlüğüyle tekrar öne geçti. Daşka son saniye üçlüyle tekrar maç uzatmaya taşıdı. Ama uzatma sonunda gülen taraf Merkez Efendi oldu. Nikos Rogkavopoulos, Johnny Hamilton ve Ayberk Olmaz üçlüsünden toplam 65 sayılık katkı geldi. Arca Tülioğlu da kariyerinin en iyi maçını oynadı. Max Heidegger Baskonya'nın yolunu tutmuştu. Sezon ortasında takıma katılan Martin Peterka da takımdan ayrıldı. Kadroya takviye yapmak için araştırmaya devam ediyorlar. Hatta Beşiktaş'ın son olarak kadroya kattığı Eldrick Freeman'la Merkez Efendi de epey sıcak temas kurmuştu ama Eldrick Freeman'ı Beşiktaş kadroya kattı ve Merkez Efendi henüz yeni bir ekleme yapamadı. Bursaspor Eurocup maçlarında işin içine kattığımızda son 6 resmi maçının 5'ini kaybetti. Ben üst üste alınan mağlubiyetlerden sonra bir reaksiyon göstereceklerini ve eksik Merkez Efendi karşısında yüksek skor üreterek farklı kazanacaklarını düşünüyorum. Önerim Bursaspor 88.5 üst olacak. Barem yüksek olsa da ben 90'lı sayıları görmelerini bekliyorum. Ayrıca Bursaspor'dan da çift haneli bir fark bekliyorum. Sıradaki maçımız Baskonia Zaragoza. Baskonya'nın 8 maçlık galibiyet serisi Obradoiro deplasmanında sona ermişti. Geçtiğimiz hafta Murcia deplasmanında zorlansalar da kazanmayı bildiler. Mücadelenin başında Marcus Howard'ı da kaybetmelerine rağmen Vanja Marinkovic 25 sayılık performansıyla takımın hücumunu sürükledi. Mike Kotsar da çok iyi maç çıkarttı. Hafta içi Euroleague'de çift maç fikstürünün ilk ayağında Milano'ya kaybetmişlerdi. Cuma günü iç sahada Panathinaikos'u mağlup ederek moral buldular.
Ligde kalma mücadelesi veren Zaragoza ise geçtiğimiz hafta kendi evinde Real Betis karşısında kritik mücadeleyi uzatma sonunda kazanmayı başardı. Real Betis'i ilk maçta deplasmanda da mağlup ettikleri için ikili avarajda da üstünlüğü ele geçirdiler. Dışarıdan çok düşük yüzdeyle oynasalar da pot altında üstünlük kurdular. 7 farklı oyuncudan 7 ve üzeri skor katkısı geldi. Bu sezon deplasmanda çıktı 9 maçın 7'sini kaybetti Zaragoza. Aldıkları 2 galibiyette zaten Manresa ve Real Betis karşısında gelmişti. Bu iki takım da ligde kalma mücadelesi veriyor. Bu deplasmanda da işlerini zor görüyorum. Baskonya'nın hücum tarafında problem yaşamayacağını ve ilk yarıdan yüksek skor üreteceğini düşünüyorum. Önerim ev sahibi ilk yarı 43.5 üst olacak. Bugünkü son karşılaşmamız Real Madrid Tenerife. Real Madrid ligde son 11 karşılaşmada 10 galibiyet aldı. Barcelona yenilgisinin ardından 4 maçlık yeni bir galibiyet serisi yakaladılar. Geçtiğimiz hafta Manresa deplasmanında çok rahat bir galibiyet aldılar. İlk sayı atışlarda yüksek yüzdeyle oynadılar. 10 farklı oyuncudan 7 ve üzeri skor katkısı geldi. Hafta içi Euroleague'de de çift maç fikstürünü 2'de 2 ile kayıpsız geçtiler. Panathinaikos karşısında çok rahat kazanmışlardı. Cuma günü Monaco deplasmanında da zorlansalar da çekişmeli geçen mücadeleyi kazanmayı başardılar. Mario Hezonja Euroleague kariyer rekorunu kırdı. Tenerife ise yaşadığı düşüşün ardından onlar da 4 maçlık bir galibiyet serisi yakaladı. Real Betis karşısında aldıkları farklı galibiyet sonrası geçen hafta ligin bir diğer zayıf ekibi Fuenlabrada'yı deplasmanda yine çok rahat geçtiler. Giorgio Shermadini, Bruno Fitipaldo ve Aaron Doornekamp üçlüsünden toplam 49 sayılık katkı geldi. Hafta içi FIBA Şampiyonlar Ligi'nde de Darüşşafaka deplasmanında çok rahat bir galibiyet aldılar. Aslında Tenerife benim İspanya Ligi'nde çok beğendiğim bir takım. Başaltı takımların başında geliyor. Bu sezonda aslında iyi bir grafikleri var ama bu maçın özelinde Real Madrid'e diş geçirebileceklerini sanmıyorum. Ligin ilk yarısında da Real Madrid karşısında kaybederek o yaşadıkları iyi süreçten sonra bir tökezleme dönemine girmişlerdi. Ben Real Madrid'in kendi evinde çift haneli farkla kazanabileceğini düşünüyorum. Önerim eksi 6.5 handikaptan maç sonu 1 olacak. Kuponlara geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım dostlar. Her zaman hatırlattığım gibi video beğeni sayıları kanalımızın daha fazla kişiye ulaşabilmesi için büyük önem taşıyor. Lütfen bu duruma hassasiyet göstermeye devam edelim.
Günün teklisi Bursaspor Merkezefendi mücadelesinden geliyor. Aslında Bursaspor son dönemde Euro Cup maçlarında işin içine kattığımız zaman bir düşüş içerisinde, son 6 resmi maçın 5'ini kaybettiler. Son olarak ligde Türk Telekom deplasmanında ağır bir mağlubiyet almışlardı. Bu karşılaşmayı onlar için bir çıkış mücadelesi olarak görüyorum. Merkezefendi belki son dönemde iyi durumda olsa da önce Max Heidegger'i kaybetmişlerdi. Şimdi Martin Peterka da takımdan ayrıldı. Belki geçen hafta Dacia karşısında eksiklere rağmen kazandılar ama çok ekstra performanslar vardı. Bu mücadelede işleri zor görüyorum. Henüz kadroya da takviye yapamadılar. Bursaspor'un belirttiğim gibi bir reaksiyon göstereceğini ve yüksek skor üreterek farklı kazanacağını düşünüyorum. Baremler yüksek olsa da ben Bursa'nın 90'lı sayıları görebileceğini düşünüyorum. Önerim ev sahibi 88,5 üst olacak. Günün ikilisine geçecek olursak Büyükçekmece Gaziantep mücadelesinde ilk yarı 79,5 üst, Bursaspor Merkezefendi mücadelesinde eksi 10,5 handikaptan maç sonu bir seçimlerini sizlere öneriyorum. Ayrıca farklı bir ikili daha hazırladım. Bursaspor Merkezefendi mücadelesinde Bursaspor ilk yarı 43,5 üst, Konyaspor Fenerbahçe mücadelesinde de eksi 9,5 handikaptan maç sonu iki tercihim var. Bugün Bursaspor'a epey güvendiğim için tüm kuponlara koymayı tercih ettim. Sonumuz hayır olsun. Bugün Türkiye Basketbol Ligi ve İspanya Ligi'nden seçtiğim toplam 5 karşılaşmayı sizler için yorumladım. Öne çıkardığım seçimleri de yine ayrıca belirttim. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız tek tıkla kanalıma abone olup videoları da beğenmeyi unutmayın. Böylece daha fazla kişiye